Merhaba araba tutkunları. Bugün BYD'nin elektrikli araç macerasına dalıyoruz. Hadi başlayalım. BYD, yani hayallerini inşa et, 1995'te Çin'de doğdu. İlk zamanlar pil üretimine odaklanan BYD, hızla elektrikli araç dünyasına da adım attı. 2008'de BYD dünyanın ilk seri üretim plug-in hibrit arabası olan F3DM'i tanıttı. Hem benzinli hem de elektrikli motoru bir araya getiren bu araç sektörde çığır açtı. F3DM, uygun fiyatı ve çevre dostu olmasıyla öne çıktı. 2013'te ise BYD'nin sevilen modeli Qin yollara çıktı. Yüksek performansı ve uzun menziliyle Qin büyük ilgi gördü. O zamandan beri BYD, yenilikçi elektrikli araçlarıyla dünya pazarında adını duyurdu. Bugüne gelirsek, BYD'nin Tank, Han ve Dolphin gibi modelleri, ileri teknolojileri ve şık tasarımlarıyla göz kamaştırıyor. Özellikle Han EV, lüks elektrikli araç sınıfında dikkat çekiyor. BYD'nin başarısının sırrı, durmak bilmeyen yenilik arayışı ve çevreye duyarlı üretim anlayışı. Geleceğin elektrikli araç teknolojisini şekillendiren BYD, bu alandaki liderliğini koruyor. BYD'nin elektrikli araç yolculuğu daha yeni başlıyor. Kim bilir, belki de yakın gelecekte yollarda çok daha fazla BYD göreceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.